Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlere Güney Kore'deki araba fiyatlarından bahsedeceğim. İlk önce Encar adındaki internet sitemize giriyoruz. Bu internet sitesinde istediğimiz markayı, istediğimiz modeli dilediğimiz fiyata bulabiliriz. İlk önce arkadaşlar buraya tıkladığımız zaman karşımıza iki farklı marka seçeneği çıkıyor. İlk baştaki olan Güney Kore'ye ait olan markalar ve uluslararasına ait olan yabancı araba markaları. Buradan herhangi birisini seçtikten sonra karşımıza o arabanın hangi modelini istediğimizi soruyor. Buradan da modelinizi seçtiğimiz zaman en son olarak e, arabanın doğum tarihini seçebiliyoruz. Kaç yılında doğmuş, yani kaç yılında piyasaya sürülmüş. E, ben kaç yıllık bir araba almak istiyorum. Kaç, ne kadar yaşlı, ne kadar genç, bunu da seçebiliyorsunuz. E, atıyorum iki bin on altı iki bin on yedi arasındaki çıkan e, K üçlere bakmak istiyorum. Bunu da seçtikten sonra arkadaşlar buraya tıkladığımız zaman bütün araba listesi karşımıza çıkacaktır. Ama ben sizlere daha önceden hazırlamış olduğum üç büyük markanın fiyatlarını göstereceğim. Burada Mercedes G L C X iki yüz elli üç serisine bakıyoruz. iki bin on dokuz yılının dokuzuncu ayında doğmuş on yedi bin kilometredeki yepyeni bir arabamız var. Bu arabanın şu alt kısımdaki e, detaylı resimlerine, fotoğraflarına bakabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için en önemli nokta eksportu. Yani arabamız temiz mi, sağlam mı, değil mi? Onu nereden görebiliriz? Onu da buradan görebiliyoruz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde neresinde ne sıkıntı var, neyi kötü, neyi değil, onları görebiliyoruz. Şu an bu fotoğrafta gördüğümüz kadarıyla bu arabanın herhangi bir şekilde değişeni, parçası, kırılanı, kırığı, çıkığı vesaire yok. Yani kazası yok, e, boyasız şeyi vesaire yok arkadaşlar. Yani tertemiz bir arabamız. Peki bu arabanın fiyatı ne kadar? Bu arabanın fiyatı altmış üç milyon Kore wonuna denk geliyor. Peki altmış üç milyon Kore wonu kaç dolara denk geliyor? Hemen kafa karışıklığı olmaması adına ona da buradan bakıyoruz. Ortalama elli iki bin dolara denk geliyor arkadaşlar. elli iki bin dolara Güney Kore'de bu arabayı satın alabiliyoruz. İkinci arabamız olarak da A serisinden A iki yüz elli dört Matic var. Yine buradan detaylı bir şekilde fotoğraflarına bakabiliyoruz. Gördüğünüz gibi yepyeni bir arabamız e, mevcut. E, bunun da sebebi iki bin yirmi yılının beşinci ayında, yani Mayıs ayında, yani bir buçuk aylık bir arabamız. E, bu arabamız da on beş bin kilometredeki bir araba. E, bu abimiz biraz fazla kullanmış. Geç böyle bir arabayı aldıktan sonra e, kullanmamak saçmalık olur. Peki bu arabamız temiz mi? Hemen ona da bakalım. Bu arabamız da tertemiz bir arabamız arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kaza kırığı çıkıyor. Zaten bir buçuk aylık araba alır almaz da e, bu kadar şanssızlık olup kaza yapmaz bir insan diye düşünüyorum. Peki bu arabamızın fiyatı ne kadar?
Bu, bu arabamızda kırk dört milyon won'a denk geliyor arkadaşlar. E, kırk dört milyon won ne kadar e, satılıyor. E, bu da otuz altı bin dolar arkadaşlar. Güney Kore'de böyle bir arabayı almak istediğin zaman otuz altı bin dolar yani kırk dört milyon won ödeyerek alabilirsiniz. Peki ben cash vermek istemiyorum diyorsanız, yani benim gibi aylık almak istiyorsanız onun da e, seçenekleri mevcut. Buradan e, arkadaşlar bu arabayı aylık seçeneklerine bakabiliyoruz. Ben e, üç yıllık ödeme yapmak istiyorum diyorsanız bir nokta üç milyon won ödeyerek e, bu arabaya sahip olabilirsiniz. Ama yok ben beş yıllık yapmak istiyorum diyorsanız yine beş yıllık yaptığınız zaman sekiz yüz on yedi bin Kore won'la e, sahip olabilirsiniz. Bu da ortalama beş yüz dolara denk geliyor arkadaşlar. Hemen bir sonraki markamız olan Audi A beşe geçiyoruz arkadaşlar. Burada Audi A beş e, arabamız var. E, iki bin on dokuz yılının dokuzuncu ayında doğmuş bir araba. Bu da bir senelik olmayan bir araba. Yani yepyeni bir araba. beş bin beş yüz kilometrede arkadaşlar. E, yine buradan fotoğraflara bakabiliyoruz. Çok güzel bir araba. Çok hoşuma gitti. Gerçekten klas bir araba. E, bunun da kırığı çıkığı var mı? Hemen bakalım. Bunun da herhangi bir şekilde kırığı çıkığı yok. Aslında ben burada e, hiçbir şekilde kazası vesaire değişeni olmayan arabaları seçtim ama yine size de göstermek istiyorum. Bunun da fiyatı kırk beş milyon won'a denk geliyor arkadaşlar. kırk beş milyon won da ortalama yine e, otuz altı otuz beş bin dolara denk geliyor. Hemen ikinci arabamız olan Audi Q yediye bakıyoruz. Bu arabamız da birazcık eski bir araba. iki bin on altı model, e, kırk beş bin kilometrede arkadaşlar. Bunun da hemen kırığı çıkığı değişeni var mı ona bakalım. Bunun da tertemiz bir şekilde özgeçmişi var arkadaşlar. Bu da kırk yedi milyon won'a denk geliyor. Ortalama otuz altı otuz yedi bin dolar arkadaşlar. Ve son olarak da e, B M W'ya bakıyoruz arkadaşlar. B M W'da e, üç serisinin G yirmi e, modeli var. iki bin on dokuz yılının onuncu ayında doğmuş, sadece sekiz aylık bir araba ve dokuz bin yedi yüz kilometrede. E, rengi de çok hoşuma gitti. Gerçekten çok hoş bir araba yapmışlar. E, bunun da hemen kırığı çıkığına bakalım. Bunun da özgeçmişi tertemiz bir araba arkadaşlar. Bunun da fiyatı kırk beş milyon won. Yine aynı ortalama fiyatlarda otuz altı otuz yedi bin dolara bu arabaya sahip olabiliyor Güney Kore'de yaşayan insanlar. Ve son olarak benim efsane arabam, istediğim, hayalimdeki olan bir araba bu arkadaşlar. i sekiz, B M W i sekiz. Gerçekten de çok hoş, çok spor bir araba. Ee, daha önce hiç sürmedim. İçine de oturmadım ama, e, Allah kısmet ederse bir gün kazanabilirsem o kadar para, e, alabilirim bu arabayı da. Yani inşallah. Ne diyeyim. Bu arabanın da kırığı çıkığı var mı? Ee, yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu da tertemiz bir araba ve bunun fiyatı seksen dokuz milyon won. Hemen ona da bakalım. seksen dokuz milyon won ne kadara denk geliyor? Bu da yetmiş dört bin dolara denk geliyor arkadaşlar. yetmiş dört bin dolara bu arabaya sahip olabiliriz. iki bin on altı model, dört yıllık bir araba ve sadece elli bir bin kilometrede. Hemen burada kendi yorumumu katmak istiyorum arkadaşlar. Güney Kore'de bu tarz arabalar, bu arabaların hepsi benim gözümde, Güney, Türkiye'de yaşayıp buraya gelmiş, e, birisi olarak benim gözümde bu arabalar orta sınıf insanların alabileceği arabalar arkadaşlar. Yani, e, Güney Kore'de asgari ücretle ortalama bir şekilde yaşayan bir insan bu arabalara çok rahat bir şekilde, e, sahip olabilirler. Ama, e, Güney Kore'de bu arabaları alan, e, kısım genellikle zengin kısım oluyor. E, birçok insan hala, e, bu arabalara zenginlerin alabileceği araba gözüyle bakıyor. Benim tanıdığım çevremdeki insanlar. Genel olarak bilmiyorum tabii. Çünkü elli milyon, e, Güney Kore vatandaşı yaşıyor. E, benim gözümde bu şekilde ama Güney Kore insanı, e, bunlara hala, e, zengin kısmın alabileceği araba gözüyle bakıyor. Bunun da, e, başlıca sebeplerinden birisi olarak vergi olabilir. Ama baktığımız zaman vergide çok fazla bir, e, ekstrem bir vergisi yok arkadaşlar. E, ortalama bu tarz arabaların yıllık, e, ödenen vergisi beş yüz ile bir bin dolar arasında bir, e, vergisi mevcut. Yani, e, ben Türkiye ile kıyasladığım zaman Türkiye vatandaşının kullandığı araba ve verdiği vergilere, e, ve ödediği paralara baktığım zaman bunlar, e, çok da bir şey değil aslında. Yani şöyle düşünün, Güney Kore'de, e, Türkiye'de, e, iki bin T L, yani asgari ücret iki bin üç yüz iki bin beş yüz arasında olması lazım. Atıyorum iki bin beş yüz, e, asgari ücret T L sahip olan bir, e, vatandaş, e, bankadan yirmi otuz bin, e, T L'ye bir kredi çektiği zaman, e, ortalama beş yıllık ödeme yapabiliyor veya on yıllık ödeme ile krediyi çekiyor ve aldığı araba bin dokuz yüz doksan model veya iki bin model olan, e, eski arabalar, e, Doğan Selex olsun, Tipo olsun, Renault olsun, Broadway olsun, e, Doblo olsun, Kangoo olsun. Bu tarz arabaları, e, bu kadar zahmetli şartlar altında alabiliyorlar, e, alıyorlar daha doğrusu. Ama Güney Kore'de asgari ücretli bir insan, asgari ücret birimi bu arada iki nokta üç ve iki nokta beş e, olması lazım. iki nokta beş milyon won asgari ücret arkadaşlar. Hani ortalama birim olarak düşündüğümüz zaman Türkiye'de iki bin beş yüz, Güney Kore'de de iki bin beş yüz, e, asgari ücret birimi var arkadaşlar. E, Güney Kore'de B M W, e, kırk bin birime satılırken Türkiye'de üç yüz bin birime, yüz bin, iki yüz bin birime satılıyor. E, burada orta sınıf insanı bunu alırken Türkiye'de orta sınıf insanı Güney Kore'de piyasada artık olmayan arabalara binmek zorunda kalıyor. Ee, burada da, e, hem vergiden bahsetmiş oldum hem de kendi yorumumu katmak istedim arkadaşlar. Ee, yanlış bir şey söylediysem kusura bakmayın ama gerçekler bunlar. Şimdi arkadaşlar sizlere Güney Kore'nin üç büyük markasının ve onların da arasındaki üç büyüklerden bahsedeceğim. Onların fiyatlarını göstereceğim. Ee, aslında az önce dedim ya, Güney Kore kısımları bu tür arabalara zengin, e, kısmın aldığı araba gözüyle bakıyor falan. Ee, bunların aslında diğer bir sebebi kendi arabalarına sahip çıkmaları, kendi arabalarının daha ucuz, e, daha az gel-, e, vergisi ve, e, herhangi bir parça değişimi vesaire olduğu zaman daha ucuza, e, yapma imkanı olduğundan dolayı ve arabalar daha yeni olmasına göre, e, atıyorum iki bin on dokuz model bir B M W kırk bin, e, kırk milyon won'a alıyorsan iki bin yirmi model bir Kore arabasını, e, otuz otuz beş milyon won'a alma imkanı olduğundan dolayı da olabilir. Hemen size, e, Hyundai'den başlıyorum. Hyundai'nin Sonata'sından başlıyorum arkadaşlar. Bu araba çok güzel, çok şık bir araba. E, şu anda da resimde de gördüğünüz gibi gerçekten çok hoş bir araba. Buradan resimlerine bakıyoruz. İçi de çok hoşuma gitti. E, design olarak da, e, çok hoş bir araba arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi. E, bilmiyorum, e, bu arabalar Türkiye'de var mı? Türkiye'de satışı var mı? Ben daha önce Türkiye'de yaşarken hiçbir şekilde görmedim, duymadım. Ama çok hoş bir araba. Bu araba arkadaşlar iki bin yirmi yılının dördüncü ayında çıkmış piyasaya ve sadece beş bin kilometrede. Ee, bunun da kazası kırığı çıkığı var mı diye bakalım. Bunun da kazası kırığı çıkığı vesaire yok arkadaşlar ve bu arabanın fiyatı otuz iki milyon won. Yani otuz iki milyon won dediğimiz zaman, e, yirmi altı bin dolar arkadaşlar. yirmi altı bin dolara bu arabaya, e, Güney Kore'de sahip olabilirsiniz. Bu Güney Kore malı. Hemen ikinci arabamız olan yine Hyundai'nin, e, üç büyük markasının, e, modeline bakıyoruz. Bu da arkadaşlar, e, Grandeur. Grandeur çok güzel bir marka. Bunun da dizaynı, e, çok hoş. iki bin yirmi yılının, e, son model arabası, e, bu arkadaşlar. Ya şu içine bakabilir misin? Allah için Allah'ım. Bu nasıl bir araba ya? Ben inancın olsun. E, B M W'yi, Audi'yi falan geçeceksin ya. Alacaksan bunları alacaksın. Hani Güney Kore'de yaşıyorsan, e, gerçekten bunları alacağım. Yani benim efsanem dışında, e, ben Güney Kore malı kullanıyorum bu arada. E, çok güzel bir araba. Abi bu ne ya? Efsane, şuna baksana. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi model, e, üçüncü ayında doğmuş, e, altı bin kilometrede. Bunun da fiyatı kırk yedi milyon won. Hemen onun da fiyatını sizlere göstereyim. E, kırk yedi milyon won yine otuz altı otuz yedi bin dolara denk geliyor arkadaşlar. Ah, efsane. Evet arkadaşlar ve Hyundai'nin üçüncü modeline bakıyoruz. Bu da Avante. E, bu çok fazla şık değil. Hani be, çok hoşuma, yani çok güzel bir araba. Hani, e, diğer arabalarla kısla-, kıyasladığımız zaman ama, e, diğer ikisine göre Hyundai'nin en iyi arabalarının en sonunda bu, e, ol-, olacağını söyleyebilirim. Bu da bu şekilde bir araba. Bunun da fiyatı <laughs> on dokuz milyon won. E, çok ucuz bir araba. E, on dokuz milyon won, yani on beş bin dolar arkadaşlar. Hani, e, belki de cool olmamasının sebebi de ucuz olmasından dolayı olabilir. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Evet. Üç büyüklerden ikinci markamız Genesis. Bu Güney Kore'nin en pahalı, en baba arabalarından birisi arkadaşlar. Bu patron arabası. Hani o şirket C E O'lar falan var ya, onların arabasında. Yani genelde, e, birçok C E O tanıdığım, gördüğüm C E O'ların kullandığı arabalar Genesis. Ağır insanların kullandığı arabadır genellikle. Zaten içinden de görürsünüz ya. Şuna baksana. Yepyeni bir araba. Ve bu araba, e, iki bin yirminin altıncı, e, ayında çıkmış. Çok yeni bir araba. Yani bir aylık bir araba. Oha! iki yüz bin kilometre yapmış adam. O ne lan? Sen ne yaptın abi? Yani bilmiyorum bunu, e, <laughs> kilometresi niye böyle? E, bu sebepten dolayı fiyatı normalin biraz daha altında. altmış dokuz milyon won. Yani burada ortalama elli bin dolar. Normalde bu arabanın fiyatı, e, yetmiş seksen yok yetmiş bin dolara yakın bir fiyatı var. Ama size yani aslında bu arabayı alacaksan, bu paran varsa yüz bin kilometre bir şey değil. Alırsın yani. Baksana abi şu efsane ya. Görüntüye bakar mısın? Her neyse. Ve son marka olan, e, Kia'ya bakıyoruz. Kia'nın en baba arabalarından birisi de K beş. K beş yirmi, e, iki bin yirmi yılının dördüncü ayında, yani üç aylık bir arabamız, sadece bin kilometrede. Bu araba da çok güzel bir araba arkadaşlar. Yani, e, fotoğraflarda ne kadar, e, şey görebilirsiniz bilmiyorum ama ben burada çok görüyorum. Çok fazla var. Gerçekten çok hoş bir araba. Çok klas bir araba. İçinde şu an gördüğünüz gibi çok efsane bir araba.
Yani alacaksam aslında bunu almak çok daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Yani, e, B M W vesaire vergisiyle, e, aslında şu an, e, az önce bahsettim, e, orta sınıf insanı B M W falan, e, hala zengin gözüyle bakıyorlar falan dedim ama, e, şu an daha iyi anlayabildiğimi söyleyebilirim. Çünkü ben bile, e, B M W hastası olan, B M W'yi çok seven, Audi olsun Mercedes olsun ama B M W benim gözümde taptır. E, olmasına rağmen i sekiz dışında, e, bir alma imkanım olursa, e, şunları değil de, e, bunları değil de ben bunu alırım ya. E, yani bunu dedim, e, Kore markası alırım. Şuna bakar mısın ya? Opsiyonlara baksan bu full option muhtemelen. E, full option yok. Full option değil. Full option bilmiyorum ya. Ben tam anlayamıyorum. E, full option ya da değil, bilmiyorum. Her neyse, çok da önemli değil. Optionsuz optionlu. Biz zamanında, e, hep, e, Uno'ya binmiş insanım. Yani aile olarak da, e, benim Uno dışında gördüğüm lüks bir araba olmadı hayatımda. Yani Renault Uno bin dokuz yüz doksan altı model. Benimle yaşıt. Onun dışında bir arabaya hiç görmedim, binmedim de. O yüzden bu arabalar benim uzay mekiğinde bir arabalar. Ee, her neyse. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunun da fiyatı otuz iki milyon won'a denk geliyor. Bu da ortalama yirmi sekiz bin dolar. Ee, aynen. Dediğim gibi, e, imkanım olursa B M W, Audi, Mercedes değil de, e, Güney Kore malını almayı tercih ediyorum. Ben de ederim artık bu saatten sonra. Allah kısmet ederse bir araba alacak olursa. E, şu an bir tane var. E, i otuz var bende. E, iki bin on bir model ama, e, iki bin yirmi veya i-, ileride, e, yeni çıkan bir araba Allah kısmet ederse alabileceğim zaman, imkanım olduğu zaman Güney Kore markasını almayı tercih edebilirim. Gerçekten çok hoş araba, çok klas arabalar. E, işlerini daha önce görmemiştim. Aslında burada ilk defa görüyorum. Çok hoş arabalar. Evet arkadaşlar, videonun içerisinde unuttuğum bir arabayı sizlere tanıtmak istiyorum. Bu araba efsane bir araba. Yani benim Güney Kore'de, e, B M W dışında, uluslararası, e, B M W hayalim dışında, e, Kore'nin Hyundai'nin Veloster'i benim hayalim. Yani efsane bir araba, çok güzel bir araba, çok klas bir araba, çok hoşuma giden bir araba. Yani, e, ileride Allah kısmet ederse biraz daha para biriktirebilirsem bu arabayı almak istiyorum arkadaşlar. Bu, e, araba Türkiye'de yok maalesef. Çok araştırdım, Türkiye'de yok. Bu çok güzel bir araba. Yani bunu sizlere, e, göstermeden edemezdim. E, Sonata vesaire onların dışında, e, Gerçekten çok hoş bir araba. Golf olsun, ne bileyim i otuz olsun, onları geçeceksin abi. Yani alacaksan, e, genç kesim olarak alacaksan bunu alacaksın. Çünkü bu arabanın özelliği turbo, e, özelliğinin olması. Yani bu arabayı aldığın zaman bu araba zaten, e, insan, e, piyasaya çıkışı zaten e, yapılı bir şekilde çıkıyor. Turbo bir şekilde çıkıyor. Hemen şuradan fotoğrafına bakalım. Buradan gördüğünüz, yani normalde sanki modifiyeliymiş gibi gözüken bir araba. Çok güzel, çok klas bir araba. Ben çok hoşuma gidiyor. Çift kapılı bir araba arkadaşlar. Ee, bunun da tanıtımını yapmış olayım. Bunun, e, yine iki çeşit, e, vites özelliği var. Birisi otomatik, birisi de manuel özelliği var. Ama çok güzel. Ufak bir araba ama çok klas bir araba. Ben yani içi içinden ziyade ben dışına bittiğimi söyleyebilirim. Yani şu görüntüye bakar mısın? Ve bunun bir de turbosu var, bir sesi var, efsane. Yani bunu, e, orta yaş insan almaz da genç kesim alabilir. Çok güzel bir araba. Muhtemelen bunu, e, Türkiye'de bilmeyen çok insan vardır. E, onlara da göstermiş olayım. Bu orijinal fi-, e, rengi bu şekilde piyasaya çıktığı zaman orijinal rengi bu şekilde arkadaşlar. Bak buradan da gördüğünüz gibi motoru turbo. E, efsane bir araba. Bu arabayı, e, size göstermeden edemezdim. Hemen son olarak kırmızısına da şuradan bakalım. Bu da kırmızı şekli arkadaşlar. Yok böyle bir araba. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Güney Kore'deki araba fiyatları bu şekildeydi. Ee, Güney Kore'de çok fazla a, araba pazarları bulunmuyor. Bunun da e, altını çizmek istiyorum. Bu sebepten dolayı e, gidip e, hem koronadan dolayı hem de e, Güney Kore'de çok fazla araba pazarı olmadığı için gidip de yerinde göstermek istemedim. E, var ama çok fazla yok. E, çok aşırı çeşit yok. E, genellikle insanlar bu tarz e, internet sitelerinden e, en şeyi olan da e, popüler olan da Encar adındaki internet sitesi. Bu internet sitelerine giriyorlar, istedikleri arabayı seçiyorlar. E, modeli olsun, yılı olsun, yaşı olsun, kırığı, çıkığı, döküğü var mı? Bakıyorlar, tek tek inceliyorlar. E, beğendiği arabayı listeliyorlar. Buraya tıkladıktan sonra listeyi alabiliyorsunuz. Ben kayıtlı oldu, olmadığım için alamıyorum. E, listeyi aldıktan sonra tek tek ertesi gün veya birkaç gün sonra tek tek arabaları tek tek ziyaret edip satıcısıyla konuşup, e, anlaşıp alabiliyorsunuz. Almak çok da e, zahmetli bir iş değil. Yarım saatte biten bir mesele. Ben i otuz iki bin on bir model kazasız bir araba aldım. Allah'ım nasip etti. Hayatımdaki ilk arabam da o oldu. Ve yetmiş bin, pardon seksen bin kilometrede bir arabam ve sadece yedi bin dolara aldım arkadaşlar. Ee, yine Türk mantığıyla e, üç yıllık ödeme yaptım. Aylık ödemem de yüz yüz elli bin dolara denk geliyor.
Türkiye'de sanırım fiyatı doksan yüz bin T L arasında bir fiyatı. Ben yani darısı benim ülkemin başına diyorum. Ve izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayalım. Eğer beğendiyseniz, beğenmediyseniz bir şey yapmanıza gerek yok. Hatta dislike da atabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere.